Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, renkli saklambaç oynayacağız. Daha önce böyle bir e, videom olmamıştı renkli saklambaç diye. Bugün çekeyim dedim arkadaşlar. Çekiyorum işte. Evet, böyle arkadaşlar. Bu arada izleyelim. Ne var? Burada kim var bu arada böyle? Şöyle bakınca gözükmüyor. Uzaktan bakınca arkadaşlar. Şöyle bakın sanki hiç kimse yok gibi. Evet. Açıka bastım. Neyse. Devam ettireyim. Evet arkadaşlar, şimdi oyun bitti. Oyun on saniye için başlayacakmış. Evet. Arkadaşlar geçmeye gideceğim ben arkadaşlar. iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Tamam. Zaten önümdeymiş. Tabii şey diyor. Dur uzaktan yeşile gidelim. Çünkü beyaz, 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 esmer. Bakın şuraya gideyim ki beni asla bulamasın. Evet, şimdi yeşile gidelim. Yeşili de bulduk. Tamam, yeşili de bulduk. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yeşili de bulduk çünkü. Evet. Ee, kızıl. Kızıl. Aa, kızıl söylemiştim ben ama. Ben şuradaki kızla gitmek istiyorum arkadaşlar. Bu sarıya gitsem kızıl olmaz değil mi? Yerin altından. Hadi benim olun. Arkadaşlar ya. Ben şu anda korktum. Daha önümden geçti. Çünkü öpe.
Tamam, okey arkadaşlar. Sarıdayım şu anda. Hadi bakalım. Evet. Evet. Ay. Mavi. Hmm, yani bir anda kafam gitti. Şuradaki mavi görmesin. Mavi. Yaklaştı. Ya bu kız seni yapıyor arkadaşlar. Ben de kaçacağım. Hilecilik yapıyor. Ben kızıyorum gerçekten. Evet. Süre çok az kaldı. Kiş arkadaşlar ben şimdi yeşil çıkacak kesin, yeşil bak. Nasıl ya? Benim şey altıncı hissim çok kuvvetlidir ama şuradan kaç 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 kaç. Tamam, siyah siyah siyah. Beyaz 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 arkadaşlar. on beş, on üç, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Böyle. Bitti oyun. Evet. Aa, ben birinciyim arkadaşlar. Birinciyim. iki yüz kırk altın verdi. Bunlarla ne yapacağız yani şimdi arkadaşlar? Bunları şey yapacağız herhalde. Böyle bir şeyler alacağız. Bu neymiş? Gökkuşağı. Oo, güzelmiş. Ha, paralıymış herhalde. Ha, bu şey parası. Paradan. İptal ete basalım. Evet, bakalım. Kimse olacak. Ee, arayıcı seçilecek. Yani ebe seçilecek diyebilirsiniz. Çünkü ben olmak istiyorum arkadaşlar. Ya ben olacaktım ne güzel ya. Ay. Ya hayır ya. Şuradan Tam olarak arkadaşlar şurası. E, çıktı mı? Çıkmış bile. Çıkmış bile. Ay ay arkadaşlar. Tamam. Şimdi gidiyorum. Of. Evet. Ya ben şey olmak istemiyorum arkadaşlar. Ebe olmak istemiyorum yani. Onu diyeyim ya. Erin. Erin git bak Erin. Yanıma gelme. Uf ya, benim vurduğum yerlere bunlar vuruyor resmen bildiğiniz ya. İyi de bu kız nereye kayboldu arkadaşlar? Hep öyle hala orada duruyor. Anlamadığım şey arkadaşlar. Ha, o zaman biz birinci olmamızı istiyor yani. Çünkü çok basit böyle yapmak. Bakar mısınız? Ebe şurada duruyor arkadaşlar. Ebe görenler like görmüşsünüzdür herhalde. Şöyle gidelim almaya. Arkadaşlar şuraya düşsem ne olur? Korkuyorum, düşmek istemiyorum. Tabii. Kızıl yok, kızıl yok, kızıl yok. Şaka şaka, zaten daha aynı kızılın üstündeydi ama şu kızıl da değil, şunu çıkacağım. Hatta şu. Oğlum bu niye hala hareket etmiyor? Gerçekten sinir oldum. Şu kız hala hareket etmiyor. Sen niye hareket etmiyorsun? Beyaz çıktı. Aa, arkadaşlar bundan sonra kesinlikle ee, siyah çıkacak. Alt kesin çok kuvvetli. Arkadaşlar altıncı istiyorum, çok kuvvetli. Bundan sonra kesin siyah. Bu beyaz da geçiyordu içimden ya. Ben siyah diyeceğim. Kendime inandığım için şöyle siyah. Aa, siyahmış. Bekle. Ama kesin bundan sonra arkadaşlar mavi çıkacak. Bak, mavi yüzde yüz mavi. Çünkü mavi çok az çıktığı için mavi çıkacak bundan sonra. Ya aha, arkadaşlar bu oyun bence alay ediyor.
Aa, bu şey birinci ki birinci yok gözükmüyor. Yeşil. Tamam, yeşilden sonra mavi çıkacak zaten. Ya ben niye sondayım? En güzel ben oynadım ya. iki yüz kırk altı aldı. Bu arada burada şu şeye gireceğim. Bu neymiş mesela? Ne oyuncuların nöbetçi cevabını bekliyor. Ha şey, tamam okey. Arkadaşlar tamam, herkes burayı seçiyor. Ben de burayı seçtim. Bu arada birinci kim? Ha, ikinciyim. Şaka gibi. Kesin ben çıkmayacağım ya. Kesin. Bak kesin dedim, kesin çıkacak ya. Çünkü şansım on birdi. Arkadaşlar ebe nerede? Kızım bu hala duruyor ama şu ebenin süresi kaç dakikaymış? Ay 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 ay. Arkadaşlar bakın ben yürüyünce daha yeni fark ediyorum. Yürüyünce papatyalar düşüyor. Bakın. Şöyle bir yürüyeyim şurada. Şöyle yürü yürü. Bakın papatyam düşüyor. Evet. Aa, bunu alayım mı? Aldım valla. Bu neymiş yani? Bu ne? Bu bu, bu da fırlatacak mıyım burada? Aa dur, fırlatacağım. Tekrar fırlat. Fırlattım. <laughs> Oha. Bu neymiş? Düdük. Ama çok para götürüyor. Gerçekten ne şeyi vardı paranın gitmesine. Şuraya da şuraya. Aa! Öldüm mü? Arkadaşlar ölmüşüm ya. Bu arada çok uzun yapmayalım videoyu. Hemen bitireceğim. Çünkü gerçekten uykum var. Sabah köründe sizin için kalktım arkadaşlar. Video çekiyorum. Çünkü ben tam bu saatlerde kalkmıyorum arkadaşlar. Ben ta birde falan kalkıyorum. Birde değil de arkadaşlar bayağı geç kalkıyorum. O yüzden sabah köründe sizin için video kalkıp video çekiyorum. Siz videolara abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz, izlemiyorsunuz. Ben de kızıyorum yani.
Boş boş sadece izliyorsunuz ama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir şey. Gerçekten gücünüz bu kadar mı arkadaşlar? Neyse. Dur üçüncü sıraya geçeyim bir. Üçüncü sırada ben varım. Aa, dur. Aa, bu roket neymiş? Aa hayır düştü. Hatta şuraya geçeceğim. Yok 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 yok. Yok. İkinci sıraya geçeceğim. Ben ikinci bir kız olarak ikinci sıraya geçeceğim. İkinci sırada beni istiyor çünkü. Yeşil. Arkadaşlar buradan yeşil bir renk bulmalıyız. Ha. Şu, şu olur. Şurada şu yapsak olur. Tamam. Yeşil. Evet. Arkadaşlar. Oy, ya yatacağım şimdi. Video biter bitmez. Ne? Tamam be, bunu seçtik. Arkadaşlar on sekiz şansım var. on sekiz, yüzde on sekiz, doksan iki şansım var. Ve ben çıkamazsam gerçekten çıkıyorum oyundan ve bitiriyorum. Videoyu. Ya arkadaşlar bakın tam şuradaydım ya. Al işte, al işte, al işte yok. Böyle bir şanssızlık gördünüz mü hayatınızda arkadaşlar? yirmi şansım olsaydı ben şey olurdu. Bir. Yani ben üç dakikada başladım ama arkadaşlar iki dakikada başlamadı bu.
Ya ama ölmedim. Arkadaşlar beyazın üstündeydim. Tamam, videoyu bitiriyoruz. Tamam, bu video bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kolay kolay biterim abi ya. Daha oy oynamamışız bile, değil mi? Arkadaşlar neyse. Gerçekten şaka gibi çünkü ben orada zıplamasaydım oluyordum yani. Tamam, ben de buradan oynarım. Hemen şöyle sarıyı bulayım. Aha da sarının üstündeyim. Şöyle bakınca sanki sanki uçuyorum arkadaşlar. Hihihi. Dur, dur, dur. Uçuyorum arkadaşlar. Uçuyorum şu an. Uçuyorum, uçuyorum. Uçarak zıplıyor da biliyorum. Oha, zıplıyor da biliyorum. Uçuyorum. Ama uçacağım. Son uçuyorum. Hmm. Arkadaşlar ben de oynayacağım işte, yok. Hepsi de ölmüş resmen. Hepsi de ölmüş arkadaşlar. Birinci nasıl olabilir? Bu kız. Bir, şu kızın suratını gerçekten sevmedim. İki, kız biraz hile yaptı gibi geldi. Üç, niye hep burayı seçiyorsunuz? Dört, ben de burayı seçiyorum. Beş, niye ben hep ölüyorum? Altı, ben niye hiç olamıyorum? Şey, yirmi bir şansı var kesin. Kesin benim arkadaşlar. Ebe, ebe benim, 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 ebe benim. Tamam, ebe benim. Ha, ha, ebeyim arkadaşlar. Ebeyim şöyle. Ne yapayım? Tarayıcı alayım mı tarayıcı? Ay tarayıcı ne ya? Böyle ay. kırk beş saniye içinde bir ay şöyle hemen şunu yedim bir şunu yiyeceğim iki. Ee, sonra çok hızlıyım bu arada. Çok hızlı gidiyor gerçekten. Burada hiç kimseyi göremiyorum.
Arkadaşlar sessiz çünkü çok fazla oyuna odaklanıyorum. Böyle birilerini buluyorum. Daha bir sürü kişi varmış ya. Ya niye bunlar ölmedi? Ya gittiler ama. Ya gitme be. Tamam işte git. Ya içinden geçiyoruz resmen. Ben geçiyorum yani. Neyse. Evet. Kızı öldüreceğim. Rahatlayacağım işte, rahat rahat rahat. Tamam, ben de burada yüzden bitti. Arkadaşlar hiç kimse göremiyor. Çok az saniye kaldı zaten. Bir dakikam neredeyse bitecek yani. Bitti zaten bir dakika. Ya of ya, yakalıyorum. Bunu yakala. Yakalamıyor işte. Görüyorsunuz değil mi? Yakalamıyor. Uf, gerçekten bu oyuna sinirlendim yani. Tamam, orada birisini gördüm. Arkadaşlar Robux var ya, Robux var ya, Robux en kötü şey. Ya of, işte al al. Yok işte, yoklar, yoklar. İşte ya görsem bile hemen ben aslında dokunuyorum ama bak şu kızı öldüreceğim. Ya of, öldür, öldür. Şaka gibi. Ya arkadaşlar öldürmüyor. Öldüreceğim ya. Ya ben böyle işte var ya. Evet. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım kanalıma abone olup like atmışsınızdır. Sizi çok seviyorum. Bye.